Assalomu alaykum, qalbi go'zallarim. Kanalimga xush kelibsiz. Bu gal sizlarga eng so'nggi uslubdagi bir-biridan chiroyli bo'lgan, o'qish, ish uchun juda qulay va mos bo'lgan sarafan va ko'ylak fasonlarini taqdim etmoqchiman. Bu ko'ylak fasonlari sizlarga yoqadi degan umiddaman. Fikrlaringizni va izohlaringizni kommentariyada kutib qolaman.
Aşktan korkarak atsa da güçlü yüreğim var. Hayatı sevmeye dair inceliklerim var. Kim bilir, belki de tesadüflere inanmalı. Belki inanmasan da gerçek olur masallar. Aşk beni bir kerecik kandırırsın. O da ben istersem. Ya sever ya ruhunu yaşlandırırsın. Nasıl istersen boş ver. Tarih bizi yazmasın, mükemmel olmasın. Benim kalbim her şeye yeter. Bir mucize sunmasın, hep adil olmasın. Hayat bu, inanmaya değer. Aşktan korkarak atsa da güçlü yüreğim var. Hayatı sevmeye dair inceliklerim var. Kim bilir, belki de tesadüflere inanmalı. Belki inanmasan da gerçek olur masallar. Aşk beni bir kerecik kandırırsın. O da ben istersem. Ya sever ya ruhunu yaşlandırırsın. Nasıl istersen boş ver. Tarih bizi yazmasın, mükemmel olmasın. Benim kalbim her şeye yeter. Senin duvarların kadar benim.